Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Göktuğ. Zaten kanalımda bir video paylaşmıştım. Şu şekilde göstereyim balıkları da. Artık kanala tekrardan dönüş yapmayı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar canım istedi. Yani ama akvarist olarak geri döneceğim. Size şöyle balıkları isterseniz tanıtayım. Burada kafalığımız kolonimiz var. Şurada bir tane beyazımız var. Bir de şu arkada. Neredesin? Şurada var bir tane beyazımız. İki adet şeyimiz var. Papağanımız var. Şöyle. Saklanıyor reisler. Bir tane vatozumuz var. Akvaryumumuz şu şekil. Mobilyalı. Bakın. Şöyle. İki tane hamile yunusumuz var. Şu ve şu arkadaş. Hatta şu bayağı, şu balık bayağı bayağı hamile. Ondan yavru almayı düşünüyoruz. Ondan sonra yani bu 4 veyahut da 5 güne ağzına yumurtaları alacak. 20 gün sonra yavruları elimize alacağız inşallah. Öyle diyeyim. Yani öyle. Şurada da papağanlarımız var. Papağanlarımızı da gösterelim. Çıksalar da küpün içinden iyi olurdu da. Çıkmadılar. Şöyle iç filtremiz, dış filtremiz var. Şu şekilde Astro'nun dış filtresi. Genel olarak da çok bir yemim yok zaten. Öyle. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.